Şimdi bunun üzerinden bant geçeceğim arkadaşlar. Şu an part 2'yi çekiyorum. <laughs> Niye? Yanlışlıkla tablet kaydı durdurmuş. Bizim de haberimiz sonra oldu. Şimdi o yüzden part 2'yi çekiyoruz. Evet. Şimdi buna da bant geçeceğim. Şunun gibi bakın. Şu görünüyor. Bak parlıyor. Bant geçtim. Şimdi buna da aynısından geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ikisini de bantladım. Şimdi bunları böyle arka arkaya getirip tam değil. Şuraları var ya, şu yanları. Minik oradan böyle bantlayacağız. Çünkü şu oynamak için tabii ki şu içine şu poşetlerle dolduracağız. Evet arkadaşlar, böyle bantlıyoruz tam ortasından. Yan tam ortasından. Böyle. Böyle içinde böyle şey bantlar böyle birbirine yapışmasın diye kalemle içini açıyoruz. Arkadaşlar bu arada bütün pizzanın şu bütün yanlarını şey yapacağız. Bütün yanlarını bantlayacağız. Ama minik minik ince bantlarla. Yani ince bant derken bantları ince ince kese kese yanlarına yapıştıracağız pizzanın. Üstüne de böyle. Arkadaşlar şimdi poşetleri şöyle ince böyle tutup böyle istediğiniz makasla böyle istediğiniz kadar poşet olabilir. Şöyle kesiyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu kadar kestik. Birazcık daha kesiyoruz. Böyle. Arkadaşlar yetmedi poşet, birazcık daha kesiyoruz. Başka istediğiniz poşet olabilir ama plastik. Böyle. Evet arkadaşlar, kesmeye devam ediyoruz. Bu arada böyle bu kadar parça kestiğimize bakmayın. Bu yani böyle parçalar keseceksiniz minik bu boyutta. Bunları kestikten sonra şu pizzamızın içine dolduracağız bunları. Evet arkadaşlar, şimdi içine böyle dolduruyoruz pizzanın. Yuvarlak haline getiriyoruz pizzayı birazcık böyle. Sonra içine dolduruyoruz. Kalemle içini böyle açıyorsunuz birazcık. Böyle. Böyle. Evet böyle. Daha da doldurmaya devam ediyoruz. Evet. Ağzına taştığı kadar dolduruyoruz pizzanın. Yani dışa taştığı kadar. Arkadaşlar bu arada boş yer kalmasın pizzanın içinde, her tarafı dolu olacak. O önemli. İyice doldurun yaparken. Böyle.
Arkadaşlar bu arada minik minik üstlerini de böyle dikiş gibi kapatıyoruz. Hani böyle peluş ayıcıklar yırtılır ya, onu düzeltmek gibi. Böyle kapatıyoruz. Şurayı kapatmışız bakın. Şurası. Burayı da ortasında kapatacağız şimdi. Minik minik bantlarla şu iki tarafını şöyle iki tarafına kapatacağız. İki tarafına birleştirerek. Arkadaşlar şimdi bunu içerine geçiriyorum. Yavaş yavaş, sakin sakin. Çünkü hızlı yaparsak buradaki bantlar böyle şey olabilir, kesilebilir falan. Yani kopabilir. Arkadaşlar bu arada hem poşet dolduruyorum çünkü boşluk kalıyor bazen. Hem de üstü, yani hem de poşetleri doldurduktan sonra minik minik bantla kapatıyorum. Evet arkadaşlar çok güzel oldu, böyle şişkin, hatta böyle sıkabiliyorsunuz. Böyle. Ve hatta biz iki kere yaptık aynı anda, birazcık sağlam almak için, patlamasın bir yerinden falan. Böyle bakın. Böyle peluş gibi oynayabiliyorsunuz. Çok güzel. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu arada çok güzel oldu. Ben çok beğendim valla. Evet videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmeyi, abone olmayı, like ve abone olmayı unutmazsınız diyorum. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.